Selamun aleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Görüyorsunuz dört dakikası var yeni açılacak coin'in. Demiştik ki bir yeni açılan coin'i alalım, canlı paylaşalım demiştik. Ne kadarlık alacağız? Coin ne kadar? Hemen bir göz atalım şöyle bir. Şu an fiyatı belli değil alacağımız coin'in. Ee, neyi alacağız? Şurada e, Doge N F T'yi alacağız. üç dakikası var. E, alabileceğiz mi bakalım. Bunun da fiyatı şu an vallahi belli gibi duruyor. Evet, hemen deneyeceğiz. Bakalım şimdi. Son üç dakikası var. Ne kadarlık alacağız? on sekiz liramız varmış hesabımızda. on sekiz liralık bir alacağız. Deneyeceğiz bakalım. Yakalayabileceğiz mi sıfırdayken açıldığı andan itibaren? Bunu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç dakikası var. iki dakika kırk sekiz saniyesi var. İşte yanlışlıkla başka yere tıklamayalım da U S D T'sini alacağız. Dog N F T. Şimdi e, hani diyorlar robotlar devreye giriyor. Onlar daha hızlı alıyor diyorlar ya. Biz bir deneyelim bakalım. Alabiliyor muymuşuz? Alamıyor muymuşuz? Ya da e, ne yapmamız gerekiyor? En azından bir deneyelim. Geçen denedim. E, aldım ama artı sekiz yüz yaptıktan sonra aldım. Artı sekiz yüz yaptıktan sonra anca alabildim. Şimdi nasıl alacağım? Bir deneyelim. Bunu alalım. Bir görelim bakayım ne yapabileceğiz. Evet, yine e, bu favorilerimde var mı? Favorilerimde yok. Favorilerimde yok. Bu bayağı da bugün artışta her şey. Ee, bugün ne alacaktım? Bak gidiyor yine. İSPO alacaktım. İSPO geçenki seviyesine ulaşacak mı? Onu deneyecektim. Eğer ki e, bu aldığımız coin aldığımız coin çok fazla gitmezse çıkacağım. Tekrar oraya o şeyi alacağım. İSPO'yu alacağım. Şimdi bir ne kadar var? Bir buçuk dakikamız var. Bir buçuk dakika yaklaşıyor. Hızla heyecan devam ediyor. Alabileceğiz mi? Alamayacağız mı? Bekleyip görelim bakayım. Kısa süreli bir kayıt yapacağım. Kısa süreli bir kayıt yapacağım. Deneyelim bir. Ee, arkadaşlar ne kadar var? bir dakika altı saniye gibi bir zamanımız var. bir dakika altı saniye.
Bu e, aşağıda inebilir. Eksi de yapabilir. Yani eksi de yapabilir. Direkt açılır, eksiye de inebilir. Yani e, ne olacağını göreceğiz. kırk beş saniyesi var. Tıklıyoruz. Bekliyoruz. Şuradan aldık mı? Alamadık daha henüz. yirmi dört saniyesi var. Gördüğünüz gibi alamadık, yanlış dedi. on sekiz, on altı, on üç, on iki saniyesi var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir daha deneyelim. Aldık mı? Hadi. Hadi, alamadık. Yine alamadık. İşte alınmıyor. Alamadık. Yine alamadık. Bir daha geri dönelim. İşte böyle oluyor. Alınmıyor arkadaşlar. Bakın alış izni vermiyor. Gördüğünüz gibi. Bakın işte bu üç bin, otuz beş bin yaptı gördüğünüz gibi. Biz halen alacağız. Alış vermiyor işte böyle. Alamıyoruz. Ama yine de otuz beş binde de olsa almayı deneyeceğim. Yanlış ipuçları alamadık gördüğünüz gibi. Alış vermiyor maalesef. Maalesef alamadık. Cık. Almadı. Niye alınmıyor? Bakın ne yaptı? Ne yaptı? Alamadık gördüğünüz gibi.
Yatak başı adli tıbbı Fidan Bey'e giderim.
Alamadık. Favorilerimizi alma şansımız da yok galiba. Bir daha deneyelim. Bu seviyeden alabileceğiz mi?
Biz mi yanlış yaptık acaba? Hadi. Aldı ama iş işten geçti. Aldı ama iş işten geçti. Bakalım. on dokuz oldu. Şuradan favorilerimizden birisini çıkaralım. Onu bir favorilerimize alalım. Mesela neyi çıkaralım? Şunu favorilerden çıkaralım. Onu bir favorimize alalım. Değil mi?
Her şey oldu şey
Abi bitti mi hepsi? Ne güzel. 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 Gidiyor mu ona bakacağız şimdi. Nereye gitti bir bakalım. Yukarıya bir taşıyalım. Neyse uğraşmayalım şimdi. Evet. Artı dokuz yüz doksan dokuz yapmışken alabildik. Paramız aynı seviyede duruyor. İlerlerse olacak, ilerlemezse nerede kalacağını bakacağız. Durum böyle arkadaşlar. Anca bu seviyede alabildim. E, yani ne kadar çırpınırsan çırpın bu seviyelerde alabiliyorsun ya da yakalayamadım. Ama bunu e, tekrar yayında yapmaya çalışacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. doksan bir. Bir daha bakalım şöyle nereye gidiyor. Açılımına bakalım. Halen artıda. Ya birden açıldı, otuz beş bin düştü. Şimdi otuz iki bin dokuz yüz. otuz iki bin dokuz yüz. beş dakikasına bakalım inecek mi? bir dakikasını gösteriyor mu? Ee, yine yeşili yakmış gördüğünüz gibi. Ee, çıkarsa paramız çıkacak. Çıkmazsa aşağı doğru ineceğiz. Dediğimiz gibi açar, yüksekten açar, aşağıda düşebilir. Aşağıdan açıp yukarıya da çıkabilir. Bu da artık şansımıza kalmış bir şey diyelim. Şimdi biz bunu e, kaçtan almışız bir bakalım. Neyden gelmiş bize? Doge N F T'de otuz üç bin dört yüz altı liradan almışız. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar.
altmış altı almışız. iki nokta on sekiz dolarlık almışız yani. sıfır nokta otuz üç bin dört yüz altıdan almışız. Şu an ne kadar? Hemen bir bakalım. otuz üç bin dört yüz altı. otuz üç bin dört yüz altıdan almışız. Vay be. Sıfırdayken yakalayabilmek var. Şu anda da fiyatını görüyorsunuz. otuz iki binde. Aşağı yukarı bin puanlık bir eksiğimiz var. Evet, teşekkür ediyorum. Tekrar yeni coinleri almaya çalışmada görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.